Kızlar ne yapıyor Hacer Hanım? Sesleri çıkmadı.
İkisi de odasında. Meyve götürdüm demin. Kitap okuyorlardı.
İyi bakın. Efendim?
Heh, İpek, hemen buluşmamız lazım. Meleğin yaşadığını mesaj atan kişiye ulaştım.
Ne? Ömer ne diyorsun sen? İnanamıyorum.
Kimmiş, o mesajı neden atmış, ne biliyor, hepsini öğreneceğiz. Sen evin alt sokağına gel yarım saate. Seni oradan alayım, olur mu?
Tamam geliyorum. Ee, Hacer Hanım benim bir işim çıktı. Sen çocuklarla ilgilenirsin. Eğer acıkırlarsa evde yemek var. Yanına bir de mercimek çorbası yaparsın.
Tabii İpek Hanım, merak etmeyin siz.
Allah seni inandırsın. Geceleri bir gram uyku girmiyor gözlerime. O yana dönüyorum, bu yana dönüyorum yok. Ağrıdan uyku tutmuyor ki. Ne illet hastalıkmış bu. Hastalıktan gitmezsem uykusuzluktan gideceğim vallahi.
Annem, düşünme böyle şeyler. Sıkma sen canını. Hayırlısıyla bulacağız bir çaresini.
Hayrola, neyin çaresi?
Neyin çaresi olacak kızım? Koca konağın işleri işte. Bitmek bilmiyor ki. Bütün gün milletin ağız kokusunu çektik burada. Yorulduk vallahi. Sen de maşallah bir gittin dönmek bilmedin. Sanki evin sahibi. Nerede kaldın kız bu saate kadar? Hayır, belediye yolları falan kapattı da biz mi bilmiyoruz?
Bunaldım sürekli içeride olmaktan. Hazır dışarı çıkmışken biraz hava alayım dedim.
Ha, bunu almış. Biz de çok eğleniyorduk çünkü.
E sen bana niye söylemedin ki? Ben alırdım seni. İstediğin yere de götürür getirirdim.
İşim vardır diye söylemedim.
Olsun. Sen söyle bir dahakine. Ben seni hemen alırım, işleri hızlıca hallederiz. Sonra da bize gezmeye vakit kalır.
Olur olur. Tabii söylerim.
Ömer. Kızımızın bunca zamandır yaşadığını bilen kim acaba? Neden bu kadar zaman sustu da yıllar sonra mesaj attı bana? Neden sonra kesti iletişimi?
Öğreneceğiz İpek. Hepsini öğreneceğiz. Evet. Sedat Baba'nın gönderdiği adres burası.
O mesajı atan her kimse benimle buluşmak istediğinde çok umutlandım. Kızımın yaşadığına inandım. Ona kavuşacağım sandım ama gelmedi. Bildiklerini anlatmaktan vazgeçtiyse, ondan gelmediyse, ya şimdi de susmayı tercih ederse?
Öyle bir şansı yok İpek. Kimse insanların duygularıyla o kadar kolay oynayamaz. Bir şeyler biliyorsa anlatmak zorunda. Merak etme. Gerçeklere de kızımıza da kavuşacağız. Hadi.
Buyurun.
Tanıyor musun?
Siz kime bakmıştınız?
Sizinle biraz konuşabilir miyiz? Bizim için çok hayati bir mesele.
Lütfen. Fazla kalmayacağız zaten. Sadece birkaç dakika.
Buyurun. Buyurun, buyurun. Oturun.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Ee, öncelikle kendimizi size tanıtalım. Ben Ömer Kılıç.
Ben de İpek. İpek Halepoğlu. Bakın, bundan altı ay önce benim telefonuma bir mesaj geldi. Bu mesaj benim için çok önemliydi. Okuduğum o satırlarda ölen kızımın yaşadığı yazıyordu. O mesajı atan her kimse bana bir de buluşma adresi verdi. Gittim ama gelmedi. Sonra da iletişimi kesti.
Biz de mesajı atan numaranın izini sürdük ve size bu adrese ulaştık.
O mesajı bana siz mi attınız?
Vallahi kızım, ben kimseye böyle bir mesaj atmadım.
Emin misiniz? Bana gelen mesajdaki numara size aitmiş.
Altı ay önce diyorsunuz. Çok uzak bir tarihte değil. Öyle olsa yazdığım mesajı hatırlamaz mıyım? Yok. Benim bu olayla hiçbir ilgim yok. Bir yanlışlık olmalı.
Bakın ne olur. Ne olur bize yardımcı olun. Bizim için çok önemli. Eğer bir ipucuna ulaşabilirsek on bir yıldır görmediğimiz, öldüğünü sandığımız evladımıza kavuşacağız. Hatırlamaya çalışın bir altı ay öncesini, iyice bir düşünün. Bu mesajı atmak için telefonunuzu birisi kullanmış olabilir mi?
Ozan'dan bir haber var mı kızım?
Geçen gün okula gittim anne, biraz para vereyim dedim. O kadar gururlu ki almadı. Hem iş hayatı hem okul hayatı. Nasıl yapacak bu çocuk bilmiyorum. Halil de tutturdu benim bir tane oğlum var, o da karnındaki diye.
Sen merak etme kızım. Hiçbir şey olmazsa baba oğul hasretten bir araya gelirler.
Yok anneciğim yok. İlk göz ağrımızı oğlumuzu sildi attı resmen.
Kızım, karnın burnunda bunları dert etme. Bugün olmazsa yarın bir araya gelirler.
Nereye anneciğim?
Ben bir Nebahat'e gideceğim.
İki hafta önce davet etmişti, anca gidebiliyorum.
Anne sen dur. Ahmet'i çağırayım, o götürsün seni.
Yok yok, Ahmet'e ihtiyaç olur burada, sen buradasın sonuçta. Ben bir taksiye biner giderim.
Hadi hoşça kal.
Hiç anlamadım ki. Bu benim kendi telefonum. Hani bir başkasının eline geçseydi mutlaka hatırlardım. Öyle bir şey yaptığımı hatırlamıyorum.
Rica etsem telefonunuza bakabilir miyim? Yani mesaj silinmediyse hala duruyor olabilir.
Buyurun bakın.
Bakın. Burada.
İpek Hanım, kızınız yaşıyor. Siz Azimoğulları'nın İpek misiniz?
Evet, benim evlenmeden önceki soyadım o. Siz nereden biliyorsunuz peki?
Durun, durun şimdi hatırladım. Zuhal attı bu mesajı size.
Zuhal mi? Bizim konakta bir çalışanımız vardı. O mu acaba?
Evet o. Ben Zuhal'in halasıyım. Bundan altı yedi ay önce geldi buraya. Fakat hiç iyi değildi hali. O kadar da sordum, bana bir şey anlatmadı. O ara o kullandı telefonu. Demek mesajı Zuhal atmış size. Çıktı gitti. Sonra da bir haber alamadım. Memlekettekilere de sordum. Ama yok. Yer yarıldı, Zuhal içine girdi sanki. Sır oldu kızcağız.
Demek o mesajı atan Zuhal'miş.
Vallahi kızım, ben başka hiçbir şey bilmiyorum. Eğer bir haber alırsanız bana da haber verin ne olur. En azından iyi olduğunu bileyim.
Merak etmeyin. Biz Zuhal'e ulaşırsak sizi de haberdar ederiz. Biz artık kalkalım.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ömer. Telefonuma mesajın geldiği gün. Zuhal o gün kaza geçirmişti.
Seninle buluşmaya geliyordu belki de. Kaza geçirince gelemedi.
İyi ama Zuhal'in bütün bunlarla ne ilgisi var? Kızımızın yaşadığını biliyor muydu gerçekten? Neler oluyor Ömer? Bizim bilmediğimiz gerçek ne? Ne oldu bizim kızımıza?
Bilmiyorum İpek. Bilmiyorum ama öğreneceğiz. Merak etme.
Konağa gideceğim. Beni hemen konağa götürür müsün? Eğer Zuhal'in bunlarla bir ilgisi varsa konaktakiler de muhakkak bir şey biliyordur.
Olmaz İpek. Olmaz. Daha önce konuşmadık mı bunu? Şimdilik susacağız. Gonca'nın kızımız olmadığını bildiğimizi saklayacağız demedik mi? Gerçek kızımızı aradığımızı kimseye söylemeyeceğiz diye anlaşmadık mı? Eğer Meleği aradığımızı öğrenirlerse bizden hızlı davranıp onu bulmamızı engelleyebilirler. Bak konaktan birinin, Zuhal'in bu konuyla bir ilgisinin olması bile şüphemizi doğruluyor. Halil, Neslihan, Meliha Hanım, o konaktaki kimse ama hiç kimse bizim gerçek kızımızı aradığımızı bilmemeli.
Haklısın. Belli ki Zuhal gerçeği biliyor. İyi ama o nerede? Nasıl bulacağız Zuhal'i?
Bilmiyorum İpek. Bilmiyorum ama Sedat Baba'yla takipteyiz. Bulacağız bir yolunu. Tamam.
Bak sen şu bizim aşıklara. Demek yine buluştunuz. Bir de Zuhal'in peşine düştünüz. Hı.